Sosyal medya sitelerinde kadın ismiyle hesap açarak, bağlantı kurdukları otuz yedi kişiyi para karşılığı birlikte olma vaadiyle kırk bin lira dolandıran yedi şüpheli, polisin eş zamanlı operasyonuyla yakalandı. Şüphelilerden beşi tutuklandı. Afyonkarahisar İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Asayiş Şube Müdürlüğü Yankesicilik ve Dolandırıcılık Büro Amirliği ekipleri, Afyonkarahisar'da sosyal medya aracılığıyla gerçekleştirilen dolandırıcılık suçları ile ilgili araştırma yaptı. Polisin istihbarat çalışması sonrası A, K, otuz bir, E, K, yirmi yedi ve H, H, K'nin yirmi iki, Erenler Mahallesi'nde, sosyal paylaşım sitelerinden kadın ismiyle hesap açtığı, hesaplara internetten bulduğu kadınların fotoğrafını koyduğu ve bu hesaplar üzerinden erkeklerle irtibat kurduğu tespit edildi. Şüphelilerin, telefon görüşmesiyle Erenler Mahallesi'nde belirledikleri adrese çağırdığı kişilerin paralarını, kadınlarla birlikte olma vaadiyle dolandırdığı tespit edildi. otuz yedi kişi D O L A N D I R I L D I polis ekiplerinin araştırmasında üç şüphelinin yanı sıra birinci Ö, yirmi altı, birinci G, yirmi yedi, A, Y, on yedi ile birinci A, Ç'nin on dokuz, benzer yöntemle sosyal medyada bağlantı kurdukları erkeklerin paralarını, kadınlarla birlikte olma vaadiyle dolandırdığı belirlendi. Sosyal medyada sahte hesap açan yedi şüphelinin, otuz yedi kişiyi dolandırdığı ve kırk bin lira kazanç sağladığı tespit edildi. Eş zamanlı operasyonda yedi kişi yakalandı. Afyonkarahisar İl Emniyet Müdürlüğü ekiplerinin, on dokuz Ekim günü saat altı sıralarında eş zamanlı düzenlediği operasyonda, sekiz adreste yedi şüpheli yakalandı. Şüphelilerin evlerinde yapılan aramalarda suç delilleri ve dijital materyaller ele geçirildi. Şüphelilerden H, H, K'nin evindeki aramada on sekiz uyuşturucu madde kapsülü, birinci A, Ç'nin evinde elli yedi adet dokuz milimetre fişek bulundu. Suçta kullanılan cep telefonlarına el koyulurken, yedi şüpheli de Afyonkarahisar Cumhuriyet Başsavcılığına sevk edildi. Afyonkarahisar bir inci Sulh Hakimliğince birinci A, Ç ve A, Y adli kontrol şartıyla serbest bırakılırken, A, K, E, K, birinci Ö, H, H, K ve birinci G, tutuklanarak Afyonkarahisar Ceza İnfaz Kurumu'na teslim edildi.